Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiftlik sütü mayalayacağız. Çiftlikten taze sütümüz geldi. Sütçümüz getirdi. Böyle arada bizim buraya sütçüyü arıyor arkadaşlar, sağ olsun. Sütümüz çiftlikten geliyor. Şimdi e, sütümüz temiz ama yine de içimizin daha rahat olması için sütümüzü süzerek paylaşıma başlıyorum sizlerle. Şöyle süzgeçle sütümüzü süzüyoruz güzelce. Daha sonra kaynatacağız. Kaynama aşamasını da zaten kaynadıktan sonra şöyle bir beş on dakika kısık, iyice kısık ateşe koyuyorum. Kısık ateşte beş on dakika kadar sütümü tekrar kaynatıyorum ki yoğurdum çok güzel katı bir yoğurt olsun diye. Sütü güzel kaynayan e, sütü şöyle beş on dakika kaynattığınız zaman yoğurdunuz daha güzel sert bir yoğurt oluyor. Tabii mayalama ısısı da çok önemli. Onun için sütünüzü kesinlikle güzelce kaynatmaya özen gösterin. Evet, süzdürme işlemimizi bitirdik. Şimdi kaynatma işlemine geçeceğiz. Kaynatma işlemine geçmeden önce şöyle bir tıngırdağım var. Bunu ilk gördüğüm zaman Erzurum'da gezerken e, züccaciyeye yazmıştılar. E, süt taşırmayan tıngırdak diye çok dikkatimi çekmişti. Oradan almıştım. Gerçekten de sütü taşırmıyor. Şöyle içine hemen atıyorum ve ocağın üstüne alıyorum. İlkin e, kaynatacağım yüksek ateşte. Daha sonra kısacağım altını ve kısık ateşte şöyle beş on dakika dediğim gibi tekrar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynamaya başladı. Ses de geliyor tıngırdağımızdan, duyuyorsunuz. Bakın.
Bu gelen ses tıngırdağın sesi. Süt kaynıyor ama taşmıyor. Şu an altı e, yüksek ayarda. Şöyle göstereyim. dokuzda altı şu an en yüksek ayarda. Kaynıyor şu an sütümüz. Ve altını şu an e, dörde kısıyorum. Şöyle on dakikada bu şekilde kaynatacağım. on dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra sütümüzü soğumaya bırakacağız. Evet, sütümüz şöyle beş dakikada kendi haline kaynadı. Üzerinden bakın kaymağını şöyle sıcak sıcak hemen aldım. Bir kase kaymak çıktı. Sıcak kaymağı. Soğuduktan sonra da bayağı kaymak bağlıyor sütümüz. Çünkü bayağı yağlı oluyor sütümüzün sütü. Şimdi kaplarımızın içine sütümüzü döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve içinde soğumasını bekliyoruz. Mayalanma ayarına getireceğiz. Normalde ben dediğim gibi fırının içinde mayalıyordum. Fırınımın camı patladı maalesef. Onun için fırınımı kullanamıyorum uzun bir zamandır. Servisi bekliyorum. Canım bayağı sıkkın o konuda. Bismillah. Şimdi bunda da mayalayacağım ve yarın inşallah sizlerle paylaşımını yapacağım. Şimdi sütümün mayalanma ayarına gelecek. E, mayalama aşamasında da sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şekilde açıkta bırakacağım. Sütümün e, mayalanma kıvamına gelmesini bekleyeceğim. Aşağı yukarı beş kilo sütüm var. beş kiloya iki yemek kaşığı e, yoğurt kullanacağım. Evet, bu arada tıngırdağımı da size göstereyim. Tıngırdağım bakın içinde e, yapışmış bir şekilde duruyor. Bu kesinlikle yerinden oynamaz. Sütü de taşırmaz ama tıngır tıngır ses geliyor. Bunu şimdi içinden alacağım. Evet, şimdi sütlerimiz kontrol etmeye geldi sıra. Şöyle bakıyorum. Derecemi yirmi bir derecede ve bakacağım. kırk altı, kırk sekiz veya kırk dört derece tam ideal. Bu sıcak. Bunun biraz daha soğuması gerekiyor. Şimdi sıfırlıyorum. Tekrar yine diğer sütümü ölçeceğim.
Şöyle.
Sakın aklından bile geçirme.
Evet, mayalanma ayarında bu. Bunu mayalayabilirim. Şöyle yoğurdumu kasenin içinde sütle sulandırdım ve ortada açmış olduğum çukura üç yemek kaşığı ekliyorum. Diğer sütüm biraz daha çok olduğu için ona biraz daha çok koyacağım. Bu şekilde sütümün kaymağını almıştım. Yoğurdu fazla kaymaklı sevmedikleri için bizimkileri sütümün kaymağını alıyorum ben. Bu yüzünde tutan ince e, kaymak. Şimdi diğer sütümün soğumasını bekleyeceğim. Bunu ben saracağım şöyle. Fırında normalde mayalıyordum. Hiç sarma işlemi yapmıyordum ama fırınımın e, camı iptal olduğu için dediğim gibi mecburen sarma usulü mayalayacağım. Onu da paylaşmış olayım sizlerle, daha iyi olacak. Evet, şimdi mayalamış olduğum yoğurdumu şöyle açmış olduğum bir bezimin üzerine aldım ve şöyle peçete koyuyorum. Buharlanma yapı kapa- kapağından su akıtmaması için peçeteyi koyuyorum ve üzerini şöyle bir örtüyle güzelce kapatıyorum. Bunu bu şekilde mayaladım. Diğerini de aynı şekilde mayalayıp bırakacağım. Evet, şimdi diğer sütümüze bir kontrol edelim. Derecemizin ayarına bakıp şöyle. Evet, tam mayalanma ayarına gelmiş. Ee, derecesi olmayan arkadaşlar için de şöyle serçe parmağınızı içine batırıp yediye kadar saydığınızda hafif parmağınızı böyle e, ısırır gibi, yani yakmayacak şekilde olursa sütünüz tam mayalanma kıvamına gelmiştir. yediye kadar saymanız yeterli olacak. Şimdi şöyle Şu şekilde aynen delik olan yerden yoğurdumuzun mayasını döküyoruz. Şöyle hafif bir karıştırıyoruz. Ve bunu da diğer yoğurdumuzun yanına mayalanmaya alıyoruz. Evet, bakın ilk önce şöyle iki kat peçete açtım barkacımın üstüne de ve kapağını kapattım. Ee, tenceremi de aynı şekilde yaptım. Şimdi üzerlerine bir kat e, bez örteceğim. Ondan sonra ince bir battaniye ile de güzelce saracağım. Şöyle bunu da güzelce saracağız ve sabaha kadar bunu bu şekilde uyumaya bırakıyoruz. Evet, fırınımız yoksa eski yöntemlerle mayalama yapabiliriz. Evet. Evet, yoğurtlarımın üzerine açtım. Üzerine koyduğum peçeteleri de aldım. Bakın mis gibi tutmuş yoğurdum. Şöyle göstermek istiyorum size. Bir gün bekleteceğim yoğurdumu, dolaba koyacağım. Yarın sabah keseceğim. Daha sıcak yoğurtlarım. Şöyle bakın. Çok güzel tutmuş. Evet, şimdi dolaba kaldırıyorum yoğurtlarımı. Yarın kesip sizlerle kıvamını da paylaşacağım inşallah, Allah nasip ederse. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yoğurtlarım mayalandı. Şimdi kes, kesme işlemine geldik. Kesme işlemini de sizlerle paylaşacağım şöyle. Kıvamını göstereyim. Bakın şöyle. Suyunu hiç çektirmedim. Şöyle kaymağını görüyorsunuz. İnce kaymak yaptığım halde yine de bayağı kaymak tutmuş. Bakın kerpiç gibi mükemmel kıvamlı bir yoğurt olmuş. Şöyle yüzünün kaymağını kenara atıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Kerpiç gibi yoğurt.
Evet, yoğurtlarımın videosu bu kadardı. Ee, bu şekilde e, sert kıvamlı kerpiç gibi yoğurtlar elde edinmek istersinizse verdiğim tarife birebir uymanızı tavsiye ederim. Ee, yoğurdumun videosu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.